Merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl kasılır onu göstereceğim. Öncelikle atıp abone oluyoruz. Ve başlayalım. Tek hesaplaşmayı seçeceğiz. Aksesuar otomatik nişan. Yıldız gücü pusu. Eşya hasar. İkinci, varsa kalkan. Başlıyoruz.
I'm sugar and spice.
Arkadaşlar olabildiğince pusmaya çalışın. Biri gelirse ölene kadar vurun, sizi kovalıyorsa kim olduğuna bağlı kaçın. Ay öl artık. Neyse çalımıza gene dönelim. Aha öyle yemeyin. Yazık oldu.
Oh, sweetie.
Gene dönelim. Arklar amaç birinci olmak diye düşünmeyin çünkü öyle düşünürseniz çok zor ama sizin amacım kupa almak diye düşünmeniz lazım.
Oh my! Oh my!
Hızlandıralım. Buralar çok uzun ve sıkıcı olduğu için hızlandırdım. Çalıları kontrol etmeden girmemeliyiz. Ahanda boş kap çalıyı. Bütün çalılar benim. Burası zehirlendi, şuraya gideceğim. Aşağıda Ems var. Vur vur vur. Korktu. Bu sırada videoyu durdurup like atıp abone olurmuşsunuz. Biraz hızlandıralım. Allah rahmet eylesin, üçüncü olacağız. Şansımızı deneyelim, burasında zehir oldu. Aa. Birinci.
Stick a fork in me. I'm done.
Neyse üçüncü de çok iyiyiz. 6 kupa güzel.
Come get it.
Neyse arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bay bay.